Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Alternatif Yayınları Problemler Soru Bankamızın video çözümlerine hoş geldiniz. Bu videoda yaş problemleri üç nolu test ÖSYM tarzı soruları birlikte çözeceğiz. Soruları geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz. iki bin yılından önce doğduğu bilinen matematik öğretmeni, o zaman bunun doğum yılı bin dokuz yüz A B olsun. iki binden önce ya, bin dokuz yüz küsuratlı olacak yüzde yüz. Yaşını soran arkadaşına bugünkü yaşım doğum yılımın rakamları toplamının, dur dur, bugünkü yaşım, e, bu konuşma hangi yıl geçiyor? iki bin yirmi bir yılında geçiyor. O zaman iki bin yirmi birden bin dokuz yüz A B'yi çıkartırsam bugünkü yaşını buluruz. Evet, doğum yılından bugünkü yılı çıkarın. Ee, yaşını bulduk. Tamam, bugünkü yaşı bu. Diyor ki bugünkü yaşım doğum yılımın rakamları toplamının, yani bir artı dokuz artı A artı B iki katından yedi eksik. Hmm, iki ile çarptım yedi çıkardım demiştir. Bu matematik öğretmeni kaç yılında doğmuştur diyor. Tamam, A'yı B'yi bulduk mu soru biter. E hadi. Gençler, gençler, gençler. Şu iki bin yirmi birden bin dokuz yüz çıkarsa, evet bin dokuz yüz, yüz yirmi bir kalır. Eksi A B eşittir. Şu on, e, iki ile çarptım, özür, yirmi, yedi çıktı, on üç. Evet. Artı iki A artı iki B. Tamam. Şunları bir sağ tarafa atalım. on üçü de sol tarafa atalım. on üçü sol tarafa attığımız zaman yüz yirmi birden on üç çıktı. yüz sekiz mi kaldı arkadaşlar? yüz sekiz eşittir. Şu eksi karşı tarafa artı diye girer. on A artı B'dir. on A'ya iki ekledik. on iki A artı B'yi de karşıya attım. üç B. Buraya kadar bir sıkıntımız var mı? Yok hocam. E tamam. Bundan sonrası herkes üçe bölünüyor mu? Herkes üçe bölünüyor. Herkes de üçe bölelim. Burası otuz altı eşittir dört A artı B'ye. Tamam. Şimdi A'ya B'ye değer yazacağım. Hocam, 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 hocam. Ben B'ye dokuz dersem A sıfır olur. Var mı şıklarda? <laughs> Var tabii ki. Hocam A'ya yedi dersem yirmi sekiz altı olur. Zaten hepsi bin dokuz yüzlü olduğu için arkadaşlar şıklarda yoktur. Soru bitmiştir. Yani bundan sonra hiçbirisi sağlamıyor. Bitti bu kadar. Tamam. Haydi.
Sıra geldik iki nolu sorumuza. Cemil'in doğum gününün yaş ortalaması on sekiz. Cemil'in doğum gününe yaş ortalaması on sekiz olan kız arkadaşları. Dur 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 dur. Bir kız dedim, bir de erkek dedim. Kızlar yaş ortalaması on sekizmiş. Ee, e, kız arkadaşlarıyla yaş ortalaması yirmi iki olan erkek arkadaşları katılmış. Hmm, erkekler de yirmi ikiymiş. Cemil'in kendisi hariç doğum gününü kutlamasındaki erkek arkadaşların sayısı kız arkadaşların sayısının üç katıymış. Tamam, onu da biliyorum. Kızlara x dersem erkekler üç x. Güzel. Diyor ki buna göre Cemil'in arkadaşlarının yaş ortalaması kaçtır? Gençler zaten burada belli. Nasıl belli? Şu aradaki fark ne? dört. Şu aradaki fark ne? dört. O zaman ben diyorum ki burada bir ters orantı vardır. Yani kişi sayısı fazla olduğu zaman ortalama o kişi sayısına daha yakındır. O zaman şöyle yapabilir miyiz bu ortalamaya? Sonra bunun bir de gerçekten de çözümünü yapacağım. Matematiksel çözümünü. Hocam bu dört birimse eğer bu üç ise bu bir ise buraya üç birim daha yakındır. Yani üç ekleyin yirmi bire yirmi dört. Yani bu grubun yaş ortalaması yirmi birdir. Bakın farkı bir, farkı üç, üçe bir. Ters orantı var dedim ya. Tamam, bitti. Yaş ortalaması yirmi bir. E hocam ben bunu hesaplamak istiyorum. Buyurun hesaplayalım. Kızların toplamı on sekiz x, erkeklerin toplamı altmış altı x bölü toplam kişi sayısı dört x sana ortalamayı verir. Bitti bu kadar. Hadi x'ler birbirini götürdü. on sekizden altmış altıyı toplar mısınız? on sekizden altmış altıyı toplayalım. Ah, altmış altı ile on sekizi toplayalım. dört elde var bir, seksen dört. seksen dördü dörde böler misiniz? A yirmi bir, A yirmi bir, A yirmi bir. Cevap Adana soru bitmiştir. Ortalama seksen dört bölü dörtten yirmi birdir. Tamam. <laughs> Haydi. Geldik üç nolu sorumuza. Bir dans kursunda temel, orta, üst düzeyde üç tür grup varmış. Hmm, temel, orta ve üst düzeylerde üç tür grup var. Bu temel, orta, üst düzey grupların yaş ortalaması sırası on sekiz, yirmi dört, otuzmuş. Dur. on sekiz, yirmi dört, otuz. Güzel. Temel ve orta düzeydeki grupların öğrencilerle birlikte yaş ortalaması yirmi iki. Dur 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 dur. Şunların ortalaması yirmi iki mi? Gençler aradaki fark ne? altı. Aradaki fark altı birim. Şimdi, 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 şimdi. on sekizden dört birim uzakta. Buradan da iki birim uzakta. Evet, yirmi iki, yirmi dört. Ters orantı var ya. Şurada iki birim uzaktaysa şurada iki kişi vardır diyebilirsiniz. Şurada da dört kişi vardır diyebilirsiniz. Ters orantı vardı demiştim ya. Tamam. <laughs> Olay anlaşıldı mı? Temelle ortanın yaş grubu yirmi iki. Şimdi şu aradaki farka baktım altı.
Tamam, yaş ortalaması yirmi iki. Şuradan dört birim uzakta, şurada iki birim uzakta. O zaman burası iki kişi, burası dört kişidir. Ya da bire iki de diyebilirsiniz, sorun yok. Ya da dörde sekiz de diyebilirsiniz. Ya da iki K'ya dört K da diyebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Şimdi devamını getirelim. Diyor ki orta ve üst düzeyin de yaş ortalaması yirmi altıymış. Hmm, şunların da yaş ortalaması yirmi altı. Bundan iki birim uzakta, şundan dört birim uzakta. Aa, dört birim uzakta dört kişi, iki birim uzakta iki kişi. Soru bitti, geçmiş olsun. Temel, orta ve üst. Bunların yaş ortalaması on sekiz, bunlarınki yirmi dört, bunlarınki otuz. Burada iki kişi var. Şurada dört kişi var. Şurada da iki kişi var. Tamam. Şimdi diyor ki tüm kursun yaş ortalaması kaçtır? Tamam. Toplam bölü kişi sayısı. Toplam otuz altı. Toplam doksan altı. Toplam altmış. Bölü sekiz. A, bu sana ortalamayı verir. Hadi toplayalım. Ee, altmış, doksan altı, otuz altı daha. Şu altmışla otuz altıyı toplayın doksan altı. doksan altıyı iki ile çarpın yüz doksan iki. yüz doksan iki bölü sekiz. yüz doksan ikiyi bir sekize bölelim. iki defa var. on altı, otuz ikide dört defa mı var? Aa, yirmi dört çıktı. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Güzel. Oranları çok iyi bilin. Tamam. Şimdi soru diyor ki bir veri grubunda tüm verilerin toplamının veri sayısına bölümüne aritmetik ortalama denilmiş. Zaten bize tanımını vermiş. Farklı yaşlarda kişilerden oluşan bir grupta en küçük iki kişi bir üç yaşlarında, e, birisi de altmış yaşındaymış. bir ve üç yaşındaki kişiler hariç. Arkadaşlar toplam kişi sayısı x olsun. Toplam kişi sayısı. Topla, dur, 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 dur. Yaşları toplamı x olsun. Kişi sayısı A olsun. Bu daha mantıklı. Bir de yaşlar toplamı var ya. Yaşları toplamı x, kişi sayısı da A. Diyor ki bir ve üç yaşındaki kişiler hariç. O zaman yaşları toplamı x'ti. bir ve üçün toplamı dört. dördü çıkardım. Burada iki kişiden bahsediyorsunuz A. Artık A kişi yok. Artık A eksi iki kişi var. İşte bu sana ortalamayı verir. Diyor ki ortalaması otuz altı. Al sana otuz altı. Diyor ki eğer altmış yaşındaki kişi hariç olsaydı, yani x'ten altmışı çıkardım. Artık A eksi bir kişi var. Bir kişi çıkardık ya. Bu ortalama da otuz iki oluyormuş. Soru benden bu gruptaki toplam kaç kişi vardır diyor. Yani A'nın kendisini istiyor. O zaman x'leri yok edeceğiz. Hadi içler dışlar, içler dışlar çarpımı yapalım. Alt alta çıkartalım. Yani x eksi dört eşittir otuz altı.
Eksi yetmiş iki. Yani x eksi altmış eşittir otuz iki a. Eksi otuz iki. Alt alta çıkartır mısınız? Alt alta çıkardığımız zaman şu x'ler birbirini götürdü. Burası elli altı kalır. Eksi dörtten eksi altmış çıktı elli altı. otuz altı a'dan otuz iki a çıktı dört a. Eksi ile çarptım, burası artı oldu. Yani kırk. Yanlış olmadı değil mi arkadaşlar? <laughs> Nasıl kırk? Eksi kırk. Evet, şimdi oldu. Eksi yetmiş ikiden eksi otuz ikiyi çıkartırsanız burası arkadaşlar eksi kırk kalır. Güzel. Yani eksi kırkı da karşıya atalım. dört a eşittir doksan altıdan a'yı kaç buldum? Hocam yirmi dört buldum. Grupta kaç kişi vardır? Ha, istersen ben sana toplamı da bulurum. Şurada a'yı yirmi dört buldunuz ya. Şurada a yerine yirmi dört yazın. X'i de bulursun. Soru bitmiştir. Tamam. Mantık bu. Olay bu. Haydi. Geldik beş nolu sorumuza. Ahmet, Halil, Tarık'ın bugünkü yaşları toplamı seksen sekizmiş. Tamam. Gençler şöyle diyelim. Ahmet, Halil ve Tarık. Ahmet Halil'in bugünkü yaşına geldiğinde demek ki Halit Ahmet'ten büyük. Halil Ahmet'ten büyük. Bu x ise şurası x artı a. Daha büyük ya. Halil Ahmet'in şey Ahmet Halil'in yaşına geldiğinde, yani x artı a yaşına geldiğinde bu da x artı iki a olur. A yıl artmış, A yıl artmış. Ve diyor ki Tarık'ın yaşı Halil'in yaşının iki katı olmaktaymış. Aa, bunun iki katı nedir arkadaşlar? iki x artı dört a olmakta. O zaman önceki yaşı ne olur? Hani A yıl ileriye gitmişlerdi ya, A yıl geriye çıkın. Bu da iki x artı üç a olur. Tamam, süper. E, bunların yaşları toplamı seksen sekiz değil miydi? Hepsini toplayıp seksen sekize eşitler misiniz? Hocam dört x artı dört a eşittir seksen sekizden x artı a yirmi iki olur. Sonra benden ne istiyor? Ahmet ile Tarık'ın bugünkü yaşları toplamı nedir? Ahmet ile Tarık'ın, Ahmet artı Tarık üç x artı üç a istiyor. Aa, o zaman bunu üçten çarptım mı? E sonra sana çözüm olur altmış altı. Var mı şıklarda? Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam mı? <laughs> Haydi. Geldik Altınoğlu sorumuza. Mesut ve Neslihan sırasıyla A ve B yıllarında doğmuşlardır. Tam bunlar doğum yılları. Şimdi bir Mesut'umuz var.
Bir de Neslihan'ımız var. Bu A yılında doğmuş. Bu da B yılında doğmuş. Tamam, doğum yılları. Mesut'un şimdiki yaşı Neslihan'ın şimdiki yaşının üç katının, dur dur dur. Bu X yaşındaysa bu üç X bir fazlası artı bir. Şimdi ben doğum yıllarına yaşlarını eklersem bugünkü yaşı bulmaz mıyım? Doğum yılı A. E bugünkü yaşı üç x artı bir eşittir. Bugünkü yılı bulacağız ya. Bu Neslihan doğum yılı B ve X yaşında. Ve bunlar birbirine eşittir. Soru benden ne istiyor? Mesut ile Neslihan'ın şimdiki yaşları toplamının, yani benden istenen dört x artı birin kendisi. Evet, yaşları toplamı dört x artı birdir. Diyor ki buna göre Mesut ile Neslihan'ın şimdiki yaşları toplamının A ve B cinsinden değeri nedir? Güzel. E hadi x'i bu tarafa atalım. Atalım hocam. Ne olur? iki x. Şu A'yı da karşıya atalım. B eksi A, biri de karşıya atalım. Eksi bir. Bu iki x. Burada ne var? dört x. Yani iki ile genişleteceğiz. dört x iki b eksi iki a eksi iki. E bir de artı birimiz de vardı. Bir de buna bir ekler misiniz? bir ekle, bir ekle. İşte. Yaşlar toplamının A ve B türünden değeri. iki b eksi iki a eksi bir. iki b eksi iki a eksi bir. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Haydi. Sıra geldi yedi nolu sorumuza. Soru diyor ki kimlik kartının doğum yılı kısmı kırılan Doğukan'ın doğum yılının son iki basamağındaki diğer parçada kaldığı için gözükmüyormuş. Evet, bakın son iki basamağı gözükmüyor. on dokuz devamı yok. Doğukan'ın yaşının asal sayı olduğu, elden de küçük olduğu bilinmekte. Tamam. İçinde bulunduğumuz yıl iki bin yirmi bir ise e bu da bin dokuz yüz olduğuna göre bu en az yirmi iki yaşında. Evet, doğum yılı bin dokuz yüz, hadi doksan dokuz olsun, yine yirmi iki yaşında oluyor. En az yirmi iki yaşında ama yaşının asal sayı olduğu biliniyordu. O zaman yirmi ikiden büyük bütün asalları yazalım ama elden de küçük olacak. yirmi üç, yirmi dört olmaz, yirmi beş olmaz, <laughs> asal değil ki. yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç, kırk yedi. Başka da yok arkadaşlar. Diyor ki iki basamaklı kaç tane farklı sayı yazılabilir? İşte bunların hepsini iki bin yirmi birden çıkartırsam bin dokuz yüz A B'yi de o kadar farklı bulurum. E burada kaç tane sayımız var? Sayalım bir isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Var mı şıklarda yedi?
Cevap Bursa soru bitmiştir. Ha ille de bulmak istiyorsanız bu A B'yi. Hocam ille de A B'yi bulalım. iki bin yirmi birde doğmamış mıydı? yirmi üç çıkartır mısınız? bin dokuz yüz doksan sekiz mesela. iki bin yirmi birde doğ, şey, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yılında değil miyiz? yirmi dokuz çıkartırsanız bin dokuz yüz doksan iki. Yani bulmamıza gerek yok diyor. Kaç farklı A B sayısı vardır? <laughs> Yaşı kaç tane ise o kadar da farklı doğum yılı vardır. Tamam. Sıra geldik sekiz nolu sorumuza. Matematik dersinde Aslı öğretmen öğrencilerden ailelerin yaş ortalamasını hesaplamaları istenmiş. Bunu yapan kim? Batuhan. Al sana. Batuhan. Batu. Bir annesi var. Bir babası var. Bir de arkadaşlar kardeşleri var. X kardeş. Çünkü kaç kardeş olduğunu bilmiyorum. Tamam. Diyor ki, diyor ki, ee, on dört yaşında olan Batuhan. Aa, Batuhan on dört yaşındaymış. Onu kendisi bize vermiş. Diyor ki hesaplama yap- yaparken yaşları ee, Batuhan dur dur dur. Ee, Batuhan hesabı yaptığında sonucu on dokuz buçuk bulmuş. Niye on dokuz? Neyi on dokuz buçuk bulmuş? Bak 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 bak. Ailenin yaş ortalaması. Hepsini toplayıp kişi sayısına bölersek ortalama ortaya çıkar. Ortalaması da on dokuz buçukmuş. Diyor ki Batuhan ailesiyle ilgili bunlar bilmekte. Batuhan bütün kardeşleri Batuhan'dan küçük ve yaşları birbirinden farklı. X kardeşi var ya, bilmiyoruz kim olduklarını. Batuhan annesiyle arasındaki yaş farkı yirmidir. Hmm, demek şurası otuz dört. Ve devamını getirelim. Batuhan annesiyle babası ardışıkmış. Babası daha büyükmüş. Aa, şurası da otuz beş. Güzel. Bunların da toplamı T olsun. Toplamı T olsun. Bilmiyoruz ki. Toplamına T dedim. Şimdi bana ortalamayı bulur musunuz? Hepsini toplayacaksınız. E, hepsini toplayalım. otuz dört, otuz beş daha altmış dokuz. altmış dokuza on dört ekleyin. Ee, seksen üç. seksen üç artı toplam bölü. Ee, burada üç kişiden bahsediyoruz. Burada x kardeş var. X artı üç eşittir on dokuz buçuk yani otuz dokuz bölü iki. Doğru oldu değil mi arkadaşlar? Yanlış olmadı. Ee, altmış dokuz, yetmiş üç, seksen üç. Evet doğru. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. Ee, yüz altmış altı. Evet. seksen üçten ikiyi çarptım yüz altmış altı. Artı iki tane toplam eşittir otuz dokuz x artı yüz on yedi. yüz on yediyi sol tarafa atalım. Atalım hocam. Yani otuz dokuz x eşittir. yüz altmış altıdan yüz on yedi çıkartır mısınız? Hocam burada dokuz kalır. Ee, komşudan bir onluk almıştık. beşten bir çıktı. dört. kırk dokuz. Aa, kırk dokuz. Artı iki tane T'ye. Tamam. Şimdi Gençler, gençler, gençler. Bir defa x bir olamaz. Kesinlikle. Niye? E, tamam da otuz, kırk dokuza iki t ekliyoruz. Nasıl otuz dokuz olacak? Gençler biraz da uyanık olun. Şurası yüzde yüz tektir. Çünkü o kırk dokuz tek. E, iki t çift toplamı tek olur. Kalkıp da bana x'e iki yazmayın ha. Şuradaki x'in en az değeri kaçtır arkadaşlar? üçtür. Tamam. Çünkü soruda diyor ki en az kaç kardeşi vardır? Şimdi bir olmaz. iki zaten çifttir, olmuyor. üçü deneyeceksiniz. üç olur mu? Olur tabii ki. Hadi üçü denediniz. üç ile otuz dokuzun çarpımı kaç oldu arkadaşlar? Hmm, hmm. E, kırk olsa yüz yirmi, yüz on yedi. yüz on yediden kırk dokuzu çıkartalım. yüz on yediden yüz on yediden kırk dokuzu çıkardım. Ee, kaç kaldı arkadaşlar? Ee, sekiz, e, altı, sıfır, altmış sekiz. Güzel. Yani iki şey, hmm, iki T altmış sekiz. O zaman T ne olur? otuz dört olur. Şimdi toplamlarını ne bulduk arkadaşlar? otuz dört bulduk. Şimdi burada kaç kardeş vardı? üç kardeş vardı. Ve yaşlarda on dörtten küçük ve birbirinden farklı olduğunu çok iyi biliyordum. Saklayacak mı, saklamayacak mı? Buna bakalım bir. Hocam üç kardeş. Birine on dersem, birine on bir dersem, birine on üç dersem. Toplamları otuz dört oluyor mu? Hocam oluyor. Hepsi de on dörtten küçük mü? Evet hocam. Batuhan en az kaç kardeşi varmış demek ki? üç kardeşi varmış. Soru bitti, geçmiş olsun. Tamam. <laughs> Mantık bu, olay bu. Güzel. Haydi devam. Sıra geldik dokuz nolu sorumuza. T C Devleti tüm vatandaşlarına çipli kimlik kartı tasarlamıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tüm vatandaşlarına çipli kimlik kartı tamamlamış. Tamam. iki bin yirmi bir yılında tüm vatandaşların nüfus müdürlüğüne gidip çipli belge almasını istemişler. Yoksa ceza kesilecekmiş. Bunu duyan Cansu iki yıl olmasına rağmen daha e, kalmasına rağmen kartını değiştirmiş. Yani kartını hangi yıl değiştirmiş? iki bin on dokuzda değiştirmiş. Evet. Çünkü iki bin yirmi bir yılında süre doluyordu. iki yıl olmasına rağmen değiştirdiğine göre iki bin on dokuzda değiştirmiş. Değiştirdiği zaman ablam kimliğimi değiştirdiğinde ben yirmi dört yaşındayım diyor. Bunu diyen kim? Ee, Batuhan mıydı? İsmi neydi ya bu arkadaşımızın? Dur. <laughs> İsim nerede? T C vatandaşı. Tamam. Mustafa Mustafa. Ah, Mustafa'ymış. <laughs> Elemanın ar- arkadaşımızın ismi Mustafa. Tamam. Mustafa Mustafa. iki bin on dokuz yılında bunu e, ben kaç yaşındayım demiş? yirmi dört yaşındayım demiş. Gençler diğer teferruatları geçin. En son diyor ki Mustafa'nın vereceği şey <clears throat> diyor ki Mustafa'ya ne soru sorulmuş ki? Benim doğum tahmin tarihim. Doğum tarihini istiyorsun değil mi? Allah aşkına iki bin on dokuz yılında yirmi dört yaşındaysa Diyor ki geç o ayrıntıları. Benim doğum tarihim demiş. Mustafa'nın vereceği cevap hangisidir demiş. E, iki bin on dokuzdan yirmi dördü çıkartır mısınız? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Haydi. Ve sıra geldik on nolu sorumuza. Diyor ki beş kişilik bir arkadaş grubunun şimdiki yaşları ardışık tek sayılarmış. Tamam. Birinci arkadaş, ikinci arkadaş, üçüncü arkadaş, dördüncü arkadaş, beşinci arkadaş. E, ardışık tek sayılar ikişer ikişer artar. X, x artı iki, x artı dört, x artı altı, x artı sekiz. Şimdi diyor ki en küçük olan kişi ortancanın yaşına geldiğinde. Ortanca şu arkadaşlar. Yaş farkı ne? dört. Bir defa dört yıl artacak. Bir de diyor ki küçük çocuklar dünyaya gelmiş birisinin. Öyle diyor, ortanca yaşına geldiğinde bir çocuğu olmuştur. Yani sıfır yaşında. Çocuk iki yaşına geldiğinde, yani iki yıl sonra. Bakın bir daha diyorum. <clears throat> En küçük kardeş <clears throat> ortancanın yaşına geldiği zaman dört yıl geçti. Sonra bir çocuklar dünyaya geliyor. Birisinin bir çocuğu dünyaya geliyor. O da iki yaşına geldiğinde. Yani iki yıl daha geçecek. Yani toplam kaç yıl geçti? altı yıl geçti. Diyor ki buna göre grubun yaşları toplamı bugünkü yaşları toplamından kaç fazladır? E, altı yıl geçmemiş mi kardeşim? E, bunlar kaç kişilerdi? beş kişi değiller miydi? Çarp o kadar yaş artacaklar. Yani otuz var mı şıklarda? Yani diyor ki altı yıl sonra bu beş arkadaşın yaşları ne kadar artar? otuz yıl artar. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Böylece bu testi bitirmiş olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.